Güzel dilidir. <laughs> Ay çok iyiydi. <laughs> Bu çeşit gurbetçiler kendilerini seçilmiş insan, bizi de kurt, kulları falan mı sanıyor? Allah razı olsun ya. Yazları gelip bize mama ve bir kap su bırakıyor. <laughs> Ay bu güzelmiş.
He. Belki sevinçten ağlıyordur.
<laughs>
Bak biz hiç bu açıdan düşünmedik ha.
Hadi bana müsaade.
Dur, dur, dur.
Ya bana yedi sülaleme yetecek kadar param var benim. Ya neden huzurlu olmayayım ki? Bir de benim yastık İtalya'dan geliyor özel.
Dur, dur, dur lan dur. Dur hemen üzülme ya. Ama bizde arkadaşlık var, kardeşlik var.
Ha.
Biri düşünce kaldırırız biz.
Ha.
İşte bizde kimse düşmüyor.
Ne kadar paran olursa olsun en büyük servet sağlık.
Ha o doğru.
Ha, ha, işte. Ha, gördün mü?
Sağlık önemli işte. O yüzden de kapsamlı bir sigortam var. Dünyanın bütün hastanelerine gidebiliyorum. Tabii özel jetimle.
Ben geçen hafta M R çektireyim dedim. Üç hafta sonraya verdi sistem.
O fırından yeni çıkan simidin kokusunu bilmiyorsun değil mi? Bilmiyorum de.
Fırın zincirim var benim.
Çay! Çay!
Ne yapıyorsun ya sen?
Vapurda çay içtin mi sen? Ha? İçmedin değil mi? Sen onun tadını nereden bileceksin? Ha? Bilmiyor işte, bilmiyor.
Ya belki bilmiyorum ama öğrenebilirim. Ama sen Kobe eti ne onu biliyor musun?
Hı! Kobe Bryant'ı mı yiyorsunuz lan?
Yazık öldü.
Aşkım neredesin ya?
Ha buradayım gel.
Ay dayanamadım geldim vallahi sıkıldım özledim seni.
Gel, gel,
Al işte.
Karısı da güzel.
<laughs> Yazık lan.
Dur lan dur hemen ağlama dur ya. Kesin parası için evlenmiştir onunla.
Bana mı diyor?
Hmm.
Ha yok. Biz aileden zenginiz zaten.
Eniştem söyledi.
He?
Ha, senin enişten amına koyayım.
Tarkan her gün ağlıyormuş ya.
<laughs>